Bu at şeyde kasık altında ve göğüs altında bayağı bir derin yanıkları var. Müdahalesini yaptık. Bugün sıvı tedavisini de yaptık. Biraz antibiyotik, biraz da
Evet, kalabalık görünce aynen kalabalık.
Genel olarak durum bu. Kaşeklik, bakımsızlık aslında yani eskikçilikten başka.
Bahçesine doğmuştu. Oradan sahiplendik, eve aldık.
Bu şekilde dahili bir tedavi varsa eğer burada yapılıp kafese.
Bu da yavru.
Genelde burada
Bunlar bizim daha önce.
Oyuncu musun sen? Sen oyuncu musun? Oyuncu musun sen? Sen ne yapıyorsun?
Siyah beyaz alalım mı? Bir tane siyah beyaz ya da beyazı alalım, siyahla kontrast. Teller çıkmasın. Teller çıkmasın. Çok da şey oldu yüzü. Geldiğini görsünler. Bakın bir kaldırsın. Gözü de gör, şey yap, yukarıya kaldırabilirsin. Geldiğini sinyal yazık olması gereken. Tamam. Yangın olur olmaz ekiplerimizle birlikte, arkadaşlarımızla birlikte acil müdahaleye gittik. Karşıyaka'daki Örnekköy'deki bakım evindeki hayvanların buraya naklini hızlı bir şekilde sağladık. Aynı şekilde Bayraklı Belediyesi'ne ait olan bakım evindeki hayvanlarımızı da buraya ve Seyrek'teki rehabilitasyon merkezi ve hayvan hastanemize aldık. Veteriner hekim ve tekniker arkadaşlarımız hızlı bir şekilde müdahalesi gereken hayvanlara müdahaleleri ettiler. Bugün de aynı şekilde hayvanlarımızın tedavili protokolleri yapıldı. Yine bunun dışında gördüğünüz gibi atımız, eşeğimiz, 5 tane eşeğimiz buraya geldi. Yangından maalesef bu duruma düşen hayvanımızın da atımızın da tedavisi hızlı bir şekilde yaptı. Burada konuk ediyoruz. Onun tedavisi için elimizden geleni yapıyoruz. Onun dışında kanatlı hayvanlarımız var. Doğal Yaşam Parkımıza aldığımız koyunumuz var. Ördeklerimiz, kazlarımız var. Onlara da en iyi hizmeti sunmaya çalışıyoruz.